Dünyanın en çıtır patates toplarını hazırlıyoruz. Öyle lezzetli, öyle çıtır çıtır patates topları tarifiyle geldim ki hem kolay hem lezzetli. Sen de mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve yeni tariflerim için mutlaka kanalıma abone ol. Hemen patatesleri soyup hazırlayarak başlıyorum. altı küçük boy patates kullandım. Yani üç tane orta boy patatese denk diyebilirim. Patatesleri küçük küpler halinde doğrayarak hazırlıyorum. Böylece pişmesi daha rahat ve kolay olacak. Piştikten sonra ezmesi de daha rahat olacak. Doğramış olduğum patatesleri tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerinden bir su bardağı su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da karabiber ilavesi yaptıktan sonra patatesleri ocağa pişmeye alıyorum. Patates güzelce yumuşayıncaya kadar haşlayarak pişiriyoruz. Suyunu az koyduğumuz için bu aşamada kontrollü olmakta fayda var. İster suyunu tamamen çekinceye kadar pişirebilirsiniz ama yumuşadığında fazla suyu varsa da mutlaka suyunu döküp hazırlıyoruz. Patatesleri genişçe bir tabağın içerisine alıp hemen bir patates ezici yardımıyla pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar ezerek hazırlıyorum. Güzelce ezip hazırladığım patateslerin içerisine iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki yemek kaşığı mısır unu ve bir yumurta sarısını ekliyorum. Burada baharat ilavesi yapmıyorum. Pişirirken zaten tuzunu ve biberini eklemiştik zaten. Ee, şimdi tüm malzemeleri önce çatal yardımıyla karıştırıyorum. Sonrasında bir spatula yardımıyla birbiriyle iyice bütünleşip patates bir hamur kıvamına gelinceye kadar karıştırarak hazırlıyorum. Bu aşamada elinizle yoğurmanızı pek tavsiye etmem. Spatula ile karıştırmak zaten yeterince güzel ve kolay oluyor. Mutlaka bu şekilde pişirin. Gördüğünüz gibi kıvamı yumuşacık ama asla ele yapışmayan çok güzel bir patates hamuru hazırladık. Şimdi içerisine koyacağım kaşar peynirlerini de küp küp doğrayıp hazırladıktan sonra sıra geldi bu kaşarlı patates toplarının şeklini vermeye. Bir yemek kaşığı patatesten aldım ve gördüğünüz gibi elimle hafifçe genişlettim. Ortasına doğramış olduğum bir parça kaşar peynirini koyuyorum. Güzelce kapatıyorum ve ardından elimde yuvarlayıp patates topunun şeklini veriyorum. Hemen hızlıca bir tane daha yaparak göstermek istiyorum sizlere. Bu aşamada böyle patatesin çok fazla almayın. Bir yemek kaşığı yeterli oluyor. Kaşarın etrafını saracak kadar olsa yeterli. Güzelce kapatıyoruz ve yuvarlayıp şeklini veriyoruz. Tabii ki bu çıtır patates toplarını isterseniz kaşar peynirsiz olarak, yani sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Eğer hemen tüketmeyecekseniz zaten sade olarak yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü beklediği zaman içindeki kaşar peyniri donuyor, sertleşiyor. Öyle olunca da lezzetini kaybediyor.
Patates toplarının tamamını hazırladım. Verdiğim bu ölçülerle tam otuz bir adet patates topu hazırlamış olduk. Şimdi sıra geldi bu patates toplarını kaplamasını yapmaya. Patatesi önce yumurta akı ile güzelce kapladıktan sonra pankonun içerisine alıyorum. Yani ekmek kırıntısının ve onunla da güzelce kaplayarak hazırlıyorum. Pankoyu markette hazır olarak bulabilirsiniz. Dışına inanılmaz güzel çıtırlık ve lezzet katıyor. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Panko ile kaplayıp kızarttığımızda patates topları asla yağ çekmiyor. Hem panko ile kızartıp denedim hem de sade haliyle kızartıp denedim. Sade kızartmış olduğum içine inanılmaz fazla yağ çekti. Çok yağlı oldu. Hem de sade kızartmış olduğumun çıtırlığı bir süre sonra kayboluyor. Ama panko ile kızartılmış olanın çıtırlığı çok daha uzun bir süre kalıcı olacak şekilde kalıyor. Ve içine de neredeyse hiç yağ çekmiyor. Bu iki detayı da atlamak istemedim. Güzelce ısıtılmış derin yağ şimdi patates toplarını aldım ve altın sarısı rengine gelinceye kadar kızartarak hazırlıyorum. Ara ara çeviriyoruz mutlaka. Ee, bu arada mutlaka yağ koyduğunuzda her yerinin yağ ile kaplanmasını sağlayın ve sık sık çevirin. Eğer sık sık çevirmezseniz patates toplarında patlamalar olabilir, yani açılmalar olabilir. Açılma olduğunda da kaşar peyniri dışına sızıyor. O da hiç hoş olmuyor. Kızartırken lütfen buna dikkat edin. Benim yaptığım gibi hemen tavaya koyduğunuzda her yerinin yağ bulanmasını sağlayın ve sık sık böyle dikkatlice çevirerek altın sarısı rengini alıncaya kadar çıtır patates toplarını kızartarak hazırlayın. Çıtırlığının sesini duyuyorsunuz. O kadar güzel, o kadar çıtır patatesler oluyor ki yani bu zamana kadar yediğim en çıtır patates kızartması bu diyebilirim. Gerçekten o kadar az yağlı ve enfes bir tarif. İster kahvaltılık patates kızartması olarak yiyebilirsiniz. İsterseniz de böyle atıştırmalık olarak gün sofralarına ya da çay saati sofralarına hazırlayabilirsiniz. Burada size kendimi de gösterdim. YouTube videolarımda çok göstermiyordum ama şöyle yakından patates toplarını size ısırarak ve elimde göstermek istedim. Tarifi deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı da mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.